Garfield, yemek zamanı. E yeter de.
Yetmez John. Beni peynire göm. Burada hayat neredeyse mükemmel. Ben, John ve gönüllü asistanım Odie. Hayatımız rüya gibi.
Tembel. İğneleyici.
Bize büyük tartı lazım.
Bunu bütün ofise duyurmak zorunda mıydı?
Ve her zaman aç.
O ana kadar hayatım mükemmel bir sufleydi. Hiç bilemediğim şey ise her şeyin yerle bir olmak üzere olduğuydu. Odie yine rüya görüyorum, bana bir tokat at. Yok, hala görüyorum.
Sizi kurtarmak için buradayım. Hadi ufaklık.
Sen, bu Vic, benim babam.
Mayıs'ta.
Beni dinle. Bazı kötü kedilere bulaştım ve yardımına ihtiyacım var.
Seni yıllardır görmüyorum. Dakika bir gol bir suç batağındayım.
Bir trenden atladın mı hiç?
Ben hiç atlamadım.
Ev kedisinin
Hayır lütfen yapma. Oo, çok sıcak. Yandım ya. Ay, ay, ay. Oh.
sokak macerası.
Ufaklık!
Hadi hadi gidip babamı kurtarmalıyız. Oh.
Hayır!
Oh, cheddar. En sevdiğim yirmi altı peynirden biri.
Garfield.
Eğer dönmezsem herkese hikayemi anlat.
Yardım edesim var.
Olmaz. Böyle böyle öğrenecek.
<laughs>
otuz bir Mayıs'ta sadece sinemalarda.